Merhaba değerli spor severler. Filenin Sultanları'nın iki bin yirmi beş Milletler Kupası'ndaki maç programı belli oldu. Milliler ilk sekize girmek için mücadele edecekler. üç etap üzerinden oynayacak maçlar sonunda milli takımımızın hedefi ilk sekize girmek. Müsabakalar Çin, İstanbul ve Hollanda etabında oynanacak. Millilerimizin maç programı şöyle. Birinci hafta Çin'de, Pekin şehrinde milletimiz müsabakalara çıkacaklar. Rakipleri şunlar: Fransa, Tayland, Polonya ve Çin. İkinci etap İstanbul'da olacak. İstanbul'daki millilerimizin rakipleri de Dominik Cumhuriyeti, Kanada, Güney Kore ve Brezilya. Üçüncü ve son etapta Hollanda'nın Apeldoorn kentinde yapılacak. Buradaki millilerimizin rakipleri de şunlar: Hollanda, Çekya, İtalya ve Sırbistan. Filenin sultanlarına sonsuz başarılar diliyoruz. Sevgili dostlar, lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Mümkünse videolarımızı da paylaşmayı unutmayalım. Esen kalın efendim.